Merhaba arkadaşlar, ben Vatanay Özbeyli. Adobe WordPress nokta com üzerinden yayınladığımız After Effects ders serisinin üçüncü adımı ile sizlerleyiz. Bu dersimizde programın kamera aracını tanıyacağız. Bu araç sayesinde iki adet örnek hazırlayacağız ki bunlardan biri gayet basit bir örnek olacak. After Effects'in kendi araçlarıyla yapacağız. İkincisi ise birkaç e, görsel kullanarak hazırlayacağımız örnek olacak. Bu da basit gerçi ama birazcık daha ilgi çekici hale alacak. İlk örnekle başlayalım. Project panelinden bildiğiniz gibi başlıyoruz. Sağ tıkladım. New Composition dedim. Burayı isimlendireyim ben. Kamera örneği dedim. E, preset altında ister bir ölçü seçebilirsiniz ya işte e, yayın tipi seçebilirsiniz. İsterseniz buradan kendiniz custom bir değer atayabilirsiniz. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi benim için yeterli. Gri arka plan tamam, okey dedim ve çalışma alanım oluştu. Şu alttaki üç ayardan bir önceki derste bahsettik. Bu derste o yüzden detaylandırmayacağım fakat bu ilk seçimi aktif ederseniz eğer öğelerinize, null object'inize bunun da ne olacağını, ne olduğunu daha sonra bahsedeceğim. üç D desteği sağlayabilirsiniz. Bu yüzden önemli. İlk seçeneği şöyle tıklayarak aktif edin. Şimdi gelelim e, After Effects'in kendi araçlarıyla herhangi bir şekil çizmeye. Bir elips çizeceğim ben şöyle. Renginin pek bir önemi yok. Hatta ama şöyle beyaz da olmasın tabi. Biraz bir gri üzerinden başladık. Gri üzerinden gidelim. Evet, gri renkte boyadım. Şöyle ortalayayım onu biraz. Tamam. Bu alttaki kısım, şu an quarter yazan kısım bendeki, e, şu an ön izlediğimiz görüntünün kalitesi. Yükseltirseniz daha iyi bir görüntü, burada deneme görüntüsü göreceksiniz. Preview ya da artık nasıl isimlendiriyorsanız bunu. E, şunu da kapatalım. Tamam. Şimdi kameramızı ekleyelim. Null object'imizi ekleyelim ve ilk örneğimizi tamamlayalım. Layer diyorum, new dedim ve buradan null object diyerek bakın şurada aslında boş bir obje bu. Bunu zaten kamerayı kullanmakta aracı olarak kullanacağız. Kamerayı buna odaklayacağız daha doğrusu. Null object'i oluşturdum. İsimlendirebilirsiniz veya böyle de bırakabilirsiniz. Bir önemi yok. Tekrar layer dedim, new dedim. Bu sefer kamera oluşturuyorum. Kameranın sadece adını değiştiriyorum. Bakın hiçbir şey yapmayacağım. Varsayılan değerleri kalsın. Kameranın sadece adı Adobe, Adobe WordPress olsun. OK dedim. Camera lights do not affect. İki boyutlu katmanlarda kameranın çalışmayacağını ve ışıkların çalışmayacağını uyarıyor After Effects benim için. Bu yüzden layer'larınızı, katmanlarınızı üç boyutlu olarak ayarlayın diyor. OK dedim. Burada bize bahsettiği aslında şuydu. Benim bu ilk baştaki e, ayarı aktif edin dememin sebebi de o. Bakın şu kısım üç D layer, yani şunları aktif ederseniz eğer bu öğeler üç D'ye destekli olarak çalışıyorlar. Eğer ben bu işlemi ilk başta verseydim null object'te veya şu katmana After Effects o kamerayı eklerken bana o hatayı vermeyecekti. Gerçi şu an için bir şey değişmedi. Yine aynı e, seviyedeyiz. Parent'tan bahsetmiştik. İster bu add'e benzer işareti tutarak null object'in üzerine sürükleyin. İsterseniz şu kısımdan yine null object'i seçerek E, kamerayı null ile ilişkilendirin. Buradaki e, önemli kısım şu. Kamera bir çekim yapıyor ama null'a odaklanmış olarak yapıyor bunu. Böylece siz null'u sağa sola taşıdığınız sürece kamera ona bakmak için o da dönmeye çalışıyor. Yani siz böylece öğe sahip, sabit dursa bile sanki hareket ediyormuş gibi görüntü e, oluşturuyorsunuz. Bunu daha iyi anlamak için şöyle yapalım. Şu an aktif kamera bakıyor. Yani e, varsayılan ön izleme ayarımız Adobe WordPress olarak çevirdim. Yine sabit kalacaktır. Çünkü kamerayla hiç oynamadım. E, buradaki tek çerçeve görüntü tipini horizontal'da ekleyerek çift hale getirelim. Bakın. Şu an yukarıdan bakıyoruz. Kameramız çok uzakta. Eğer yaklaştırırsam zaten olması gerektiği gibi görüntü büyüyecektir. Şöyle bırakalım ya da bu kadar yaklaşmayalım. Şöyle kalsın. Yine bakın birazcık zoom girince daha iyi gözükecek. X, Y, Z e, yönünde üç adet ok oluşuyor taşıma işlemleri için. Şu kırmızı alan null object. Onu hiçbir şekilde ellemeyeceğiz. Yani şu an için ellemeyeceğiz daha doğrusu. Ve buradaki öğe, öğeyi biraz geri çekelim. Null'dan ayrılsın. Tamam. Şimdi siz öğeyi sabitleyin. Buradaki lock kilit işareti tıklayarak. Sonrasında null object'in sağa sola doğru taşıyın. Bakın böylece hatta şöyle açalım. Burada transform alanı var. Daha önce de buradan yapmıştık. Şu Material Options alanı şimdi görmezden gelin. İleride buna değineceğiz bir sonraki derslerimizde. Ee, bu dersin de anchor point ve oryantasyon bizim için yeterli olacaktır. Az önce bahsettiğim gibi eğer layer'ı üç D olarak açmazsanız oryantasyon zaten gözükmeyecektir de. Bakın şöyle göstereyim. Bu yüzden üç D layer yapmanız null'la dahil önemli. Anchor oynatıyorum bakın. Kamera e, null object sola doğru kaydığı için kendisi de sola doğru kayıyor çünkü ilişkili. Böylece bakış açımız bakın şöyle gittiği için bakın yavaş yavaş görüntüden çıkıyoruz. Tabii şu an ben kamerada oynuyorum. Şuradan yapalım. Knob. Görüntüden çıktık. Dolayısıyla detay bu yönde. Aslında bu dersin en açıklayıcı belki anlatım budur. Çünkü yani temel anlamda null'a bakmaya çalışan bir kameramız var. Ve biz eğer biz null'u arkaya çekip atıyorum şuraya çekersek kamera bakış açısı şu e, yön merkezi burada olacak belki. Böylece biz öğeyi yan olarak göreceğiz. Bakın öğemiz sabit, bizim hiç oynatmıyoruz. Null object'i aldık. Bizim daha önceki dersimizde öğrendiğimiz gibi key mantığı üzerinden gidelim. Ne demiştik? Anchor point bir key verelim ve oryantasyon. Bu ikisi yeterli şimdilik. Başlangıçta böyle kalsın. altıncı saniyede e, anchor point'e bakalım. Şöyle biraz yan çevirelim. Biraz da şöyle bakış açısını değiştirelim. Kamerayı değil de null object'i yan çevirdik. Yani ters e, hale getirdik. Şöyle bir görüntü oluştu. Sonrasında ne yapalım? on ikinci saniye kadar birazcık uzaklaşalım. Görüntüyü merkeze çekelim. Biraz aşağı taşıyalım.
Tabii biz bunu yaparken birazcık da oryantasyonu değiştirelim. Şöyle yapalım ve beraberinde şöyle bir açı alsın. Bakın burada dönüyor, sağa sola yatıyor, sürekli değişiyor. Şu an bakın öğe hala sabit, sadece kamera değişiyor. Aslında değişen kamera değil, null object. Kamera ona kendini adapte etmeye çalışıyor. Birazcık aşağı daha gidelim. Şöyle hadi yaklaşalım şöyle biraz. Hı. Şöyle çevirelim. Görüntüye girsin. Bakın hop. Ve en sonunda da yirmi iki ya da yirmi dördüncü saniyede de bütün değerleri sıfır yaparak varsayılan haline geri gelmesini sağlayacağım. Yani kısaca yaptığımız işlem şuydu. Bakın benim burada asıl değinmek istediğim konu öğe sabit, sadece null object'te kamera değişiyor. Yani üzerine çalıştığımız şey öğe değil, null object. En basit haliyle kameraya ve üç D, işte bu perspektif anlamında kullanacağınız kameraya ve null object'te örnek bu. Ee, ne yapalım? Bunları silerek devam edelim. Şöyle üçünü de seçiyorum. Delete'e bastım. Tabii bu kilitli olduğu için silinmiyor. Bunu da silelim. Kamera örneği kalsın. Solid. Bu solid'in gelmesi sebebi de şu. Null object ekledik. Böyle bir dosya oluşturuyor. Delete deyin, silin onu da. Önemi yok. Şimdi gelelim, e, görselleri hazırlamaya. Ben daha önce onlarca fotoğraf üzerinden böyle taramalar yapmıştım. Bunu bir proje için yapmıştım. Belki bileniniz vardır. Karader isimli bir oyun geliştirmiştim. Bu oyun için bir trailer videosu hazırlarken bunları kullanmıştım. Bunlardan bir üç boyutlu bir alan oluşturmuştum. Her biri aslında farklı görsel. Ben bunları sağdan soldan kestim dediğim gibi. Bu derste şöyle üçünü kullanacağım. Bulut resmi, şu küçük taş yığını ve şu tepe. Onları teker teker kaydedelim. Şöyle bir dosya boyutuna bakacağım. Bu çok yüksek. Şunu bin dokuz yüz yirmi diyeyim. Birazcık küçültelim. Tamam. Sonrasında ne yapalım? İlk olarak şununla başlayalım. Ya da gökyüzüyle başlayalım. Kontrol, e, Shift Alt S, yani Save for Web. Bu tarz büyük öğelerde aslında hepsinde en iyi ve, e, en uygun formatta kaydetmenizi sağlar. Dosya boyutu küçük olur. Çok azıcık renk kaybı veya görüntü kaybı olur. Yani kalite kaybı fark edilmez. Özellikle web için isminden de belli olduğu gibi en önemli kayıt şekli bu. Ki bununla alakalı yanılmıyorsam bizim Adobe WordPress'te bir detaylı makalemiz var. Tavsiyem bu, e, videoyu bitirdikten sonra ona bir göz atın. Arka plan olarak kaydettim. Sonrasında gelelim buna. Yine Save for Web diyorum. Bu sefer JPEG değil çünkü bakın beyaz arka plan. Ben P N G kullanayım ki o kısım transparan olarak gelsin. Aradaki farkı şöyle bir daha bakalım. altı yüz yetmiş sekiz ve bir anda kaç kat oluyor? Yani üç dört katı kadar oluyor. iki megabayta kadar çıkıyor. P N G çok daha büyük bir, tabii daha kaliteli bir format. Özellikle transparan arka plan içerdiği için. Bunu da daha bir diyelim hadi. Sonrasında bir de şu. Hı.
Bakalım. Tamam. Tabii ben bunu kaydederken bu koskoca boş alanında gelmesini istemiyorum. O yüzden e, layer'ın üzerine geldim. Bu thumbnail dediğimiz küçük ön izleme görselinin e, klavyemin kontrol tuşuna bastım. Bakın imlecim değişti. Tarama işlemi geldi. Sol tuşa tıklıyorum faremin. O alan seçiliyor. Sonrasında bu kısımdan Crop Tool'u seçiyorum. Crop Tool sayesinde Enter'a basıyorum. Bir daha Enter'a basıyorum. Bakın hop. O kısmı taramış olduk. Yine Save for Web. Yine P N G transparan arka plan var. Bunda daha iki diyelim artık. Bir kere daha demiş olduk buna. üç adet görsel oluşturduk. Bunları After Effects'e alıyorum. Buraya attım. Ve sonrasında hop buraya atalım. Tamam. Zaten hiyerarşik olarak oluştular. Sadece şu daha iki bir yukarı alacağız. Tamam. Bu biraz daha şöyle olsun. Arka planımız var falan filan. Tamam. Ee, ne yapıyorduk? üç D desteği veriyorduk. Sonrasında bir null object oluşturuyorduk. Null object'e de üç D desteği veriyorduk. Sonrasında da bir tane kamera oluşturuyorduk. Kameranın ismi yine Adobe WordPress olsun. OK dedim. Bakın az önceki hatayı vermedi. Şimdi buradaki aktif kamera alanını biz yine top yapalım. Hepsi iç içe olduğu için şu an null object'le oynattığım anda, ki şunları bir eşleştireyim öncesinde. Null object'le oynattığım anda bütün öğe sanki tek bir görselmiş gibi oynayacaktır bakın. Tabii benim istediğim şey bu değil. Hatta şöyle daha iyi anlayacağız. Oryantasyon oynatayım bakın. Hepsi bir anda. Çünkü aralarında hiyerarşik bir düzen yok. Şimdi o bahsettiğim düzenden e, gidelim. Daha iki ile başlayayım ya da arka planla başlayayım. Şöyle zoom out yapıyorum. Kamerayı biraz yaklaştıralım. Görsel büyüyecek. Sonrasında hatta kamerayı birazcık daha yaklaştırıyorum. Bu arka plan, e, yani bulutların olduğu alanı şöyle uzağa doğru sürüklüyorum. Aynı anda da büyütüyorum. Nasıl olsa bin dokuz yüz yirmi boyutlarında, width boyutlarında gayet büyük bir görsel bu. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Seçemedim. Hı. Tamam. Yani kamera onun sadece şu kısmını görebiliyor şu an. Şu kadar kısmını. Sonrasında ne yapalım? Daha bir, daha iki pardon, yani şu küçük taşı şöyle öne doğru sürükleyelim. Kameraya yaklaştıralım. Hatta şöyle birazcık yapalım. Şunu da biraz uzaklaştırıp büyüteceğim. Şöyle yapalım. Tamam. Ben kamerayı başta yaklaştırdım aslında. Bunu yaklaştırmasam da olurmuş. Şunu birazcık uzaklaştıralım. Çözüm olacak çünkü. Şöyle. Şöyle iyi. Daha ikiye bir daha bakayım. Bunu da küçültebiliriz. Tamam. Hatta sen şöyle görüntüden çık. Hı. Kameraya yaklaş. Birazcık şöyle ol. Görüntü küçül.
Tamam. Yaklaşık olarak Photoshop'ta, e, hazırladığımız görsele şöyle bir geri dönüp bakalım. Zoom out. Buna benzer bir hiyerarşik düzen After Effects'te oluşturmuş olduk. Ee, şimdi tabi bu kadarla kalmayacağız. Kısa bir örnek hazırlamaya çalışacağım. Bakalım ee, nasıl yapalım, nasıl yapalım. Şunları bir sabitleyelim öncelikle. Null Object üzerinden gideceğim. Bu kısma biraz yaklaşalım. Burası daha önemli. Ee, Null Object'in detayına giriyorum. Transform. Yine Anchor Point ve oryantasyona bir key verdim. Sonra altıncı saniyede, hatta sekizdeki şuradaki half değerini ben düşürüyorum. Böylece kalite birazcık düşecek. Fakat e, ön izleme süresi hızlanacak. Bakın kalite düştü. Buradaki anchor point'i şöyle birazcık oynatarak tahmin edebileceğiniz gibi, daha doğrusu bildiğiniz gibi kameraya yakın olan öğe kameraya uzak olan öğeye kıyasla daha hızlı hareket eder. Ee, bakın şöyle yaptığımda, sola doğru gittiğimde bakın öndeki taş arkadakine kıyasla daha hızlı hareket ediyor. En yavaş hareket eden de en uzakta olduğu için bulutlar. Basit bir örnek hazırlayalım şöyle. Şunları sildim, bir daha yapacağım. sekizinci saniyedeyim. Şu zoom out herhalde resetleyeyim bir daha bir. Herhalde şu mu? Yok, bu da değil. Şu. Birazcık zoom out yapalım. Şu kadarcık yeterli ve birazcık da görüntüyü şöyle sola doğru kaydıralım. Amacım benim aslında şu küçük kaya parçasını göstermek orada. Şöyle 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 hop. Şimdi tabii şu. Hı. Bakalım şöyle bir. Sonrasında yaklaşarak şunu görüntüden kaybedelim. Şu kadarcık yaklaşsak yeterli. Şöyle yapalım. Yani ne yaptık? Şunu yaptık. Bakın üç boyutlu bir görüntü oluşturduk. Aslında bir helikopterle ilerlediğinizi düşünün ki benim hazırlayacağım, hazırladığım videoda, yani dersin sonunda izleyeceğiniz videoda ben bir dragon hazırlamıştım üç boyutlu olarak. Daha doğrusu bir e, çizimi alıp ona e, animasyon vermiştim. O dragonu ben bu dağın üzerinden uçuruyordum. Bunun etrafından falan geçiriyordum. Çok basit aslında bunları hazırlaması. Şimdi daha iyi anlamışsınızdır umuyorum. Şöyle kamera açısını birazcık döndüreyim. Şöyle bakalım nasıl olacak. Yani ne yaptık? Şöyle biraz uzaklaştık. Hop. Evet, gördüğünüz gibi bu tarz üç boyutlu ortamları da After Effects'te hazırlamak çok basit. Sadece katman katman çalışıp yani P N G, JPEG'le bunu desteklemeniz gerekiyor. Ben aslında bu dersi burada tamamlayacağım. Kamerayla ilgili tabii çok çok konuşacağız. İleride özellikle görsel efektler hazırlamaya vakit bulursam kamerayı bol bol kullanacağız. Şimdi ben dersi Karadeniz isimli iki bin sekiz yılında yanılmıyorsam yayınladığım oyun için hazırladığım trailerla tamamlıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.